Haftanın yeni çıkan kitapları. Şununla başlayalım. Kolombiyalı yazar Hector Abad Faciolince'nin, çok zor ismini okumak, Nisyan kitabı. Faciolince'nin daha önce Angosta'sı, bir distopya olan Angosta'sı dilimize çevrilmişti. Epeyce de merak uyandırmıştı, ilginç bir kitaptı. Fakat bu kitap Nisyan, bunun çok iyi bir kitap olduğu söyleniyor. Zaten arkasında Mario Vargas Llosa, Javier Cercas gibi çok büyük yazarların övgüleri var. Babasının hikayesi, <clears throat> bir doktor ve insan hakları aktivisti olan babasının hayat hikayesi üzerine kurguladığı bir roman bu. Kolombiya'nın tarihinin sıkıntıları, kanlı tarihi de malumunuz. Dolayısıyla hem bir toplumsal tarihe bakmak hem de çok kıymetli bir hikaye. Banu Karakaş'ın çevirisiyle, ki İspanyolcadan en iyi çeviriler yapan çevirmenlerimizden biridir, Libera'dan yayınlandı. İlk kitap bu. Ardından Berlin'de gezinirken başkentte bir flanör, Franz Hessel'in kitabı. Bu kitap şöyle kıymetli bir kitap. Walter Benjamin'in ön sözüyle sunulmuş. 1929 yılında yayınlanmış ilk kez ve Franz Hessel Berlin'de gezinip bakıyor. 1929 özel bir tarih. İki Dünya Savaşı arası Almanya'sı. Çok şey olmuş ve daha çok şey olacak. Tam bir ara dönem malumunuz. Ve şehre bakıyor, tabelalara, mimari yapılara, insanlara bakıyor ve bir büyük gözlem günlüğü döküyor. Bu Walter Benjamin'in ön sözü olması tesadüf değil, kendisine çok ilham vermiş bir kitap, bir büyük düşünüre. Dolayısıyla çok kıymetli bir kitap. Ketebe'den yayınlandı. Ahmet Arpat çevirisiyle çok ilginç olduğunu düşünüyorum bu kitabın. Şimdi 1929 Berlin'i demişken yine o yıllara gidelim. Irmgard Keun diye, umarım doğru okuyorumdur, Alman yazar, yersiz yurtsuz bir çocuk. Irmgard Keun o dönemin, yani Nazi Almanya'sında çok çekmiş yazarlardan biri, ülkeden kaçmak durumunda kalıyor. Onun önemli kitaplarından biri bu, Yersiz Yurtsuz Bir Çocuk. Yine savaş döneminde, savaşın hemen öncesinde kaçmak zorunda kalan bir çocuğun, ailesiyle sürekli oradan oraya göç etmek zorunda kalan bir çocuğun gözünden olanları bitenleri anlatıyor. Ve işte sınırlar, yani savaş döneminde sınır nedir, ne kadar sunidir, ne kadar gerçektir, bu soruları bir çocuğun bakış açısıyla anlatıyor. Irmgard Keun da intihar ettiğine dair bir haber çıktığı için bir hayalet olarak ülkesine geri dönüp orada yaşama şansı bulmuş bir enteresan bir kadın. Yersiz Yurtsuz Bir Çocuk da onun edebiyatının önemli parçalarından biri. İş Bankası Kültür Yayınları'ndan Zehra Aksu Yılmazer çevirisiyle yayınlandı.
Yine İş Bankası Kültür Yayınları'ndan Bernard Shaw'un Aforizmaları. Bu da Celal Üster çevirisiyle yayınlandı. Bu kitap, Bernard Shaw'u hepiniz biliyorsunuz. Nobel Edebiyat Ödüllü yazar, İrlandalı, oyun yazarlarıyla tanıyoruz. Ayrıca da eleştirileri ve denemeleri de var. Onun kitaplarından seçilmiş bir aforizmalar çeşitli konularda. Eğer böyle bir hani arada açıp bakıp bir fikir edinecek, size bir şeyler söylesin bir kitap isterseniz, çünkü hakikaten böyle kahramanlık, karamsarlık, mizah gibi başlıklarda toplanmış çeşitli seçilmiş Bernard Shaw cümleleri var. Bu da bu haftanın dikkat çekenlerinden biri, bir açıp başvurma kitabı olarak tarif edebiliriz. Peter Nadas'ın, Macar yazar Peter Nadas'ın Ölümle Baş Başası. Bu kitabın çok zamandır baskısı yoktu. O yüzden ben çok mutluyum basıldığı için. Can Yayınları sonunda tekrar yayınladı. Gün Benderli çevirisiyle. Peter Nadas çok önemli Macar yazarlardan biri. Modern Macar edebiyatının en önemli isimlerinden biri ve bu kitabın olağanüstü olduğunu, öykü derlemesi bu, çok duydum. Hayat ve bir takım deneyimler insanı ne hale getirebilir, nasıl dönüştürebilirin izinde 4 tane yanılmıyorsam öykü var içinde. Çok mutluyum tekrar dilimizde bir Peter Nadas okuma şansımız olduğu için Ölümle Baş Başa. Son olarak da heveskar çevirmen Osman Akınay'ın otobiyografisi bu. Agora Yayıncılık'tan çıktı ki kendisinin zaten kurucularından olduğu. Osman Akınay ülkemizin önemli çevirmenlerinden ve yayıncılarından biri. Hayat hikayesi çok ilginç. Hiç İngilizce bilmeden girdiği cezaevinde onlarca İngilizce kitap okuyup orada İngilizceyi göz hafızasıyla öğrenip sonra da çeviri yapmaya başlayıp oradan bir hayat inşa eden biri o. Çok enteresan biri, kıymetli biri. Biyografisini yazmaya başladı. Bu 3 cilt olacak. Bu da ilk cildi imiş. 1986'dan sonraki 19 seneyi anlatıyor. 2023'e kadar 3 cildin sonunda gelecek. Böyle haftanın öne çıkan, dikkat çeken kitapları böyleydi.